yirmi iki bin lira asgari ücret, en düşük kira on beş yirmi beş bin arası. E bu şartlarda bu ülkede geçinmek gerçekten de çok zor.
Merhaba Özgün Kocaeli. Bugün Kocaeli halkına asgari ücretle ilgili beklentilerini sorduk. Bakalım ne cevaplar geldi.
En az kırk bin olmalı.
Şu an yeterli buluyor musunuz?
E bulmuyorum tabii ki. Ben asgari ücretle geçinen birisi değil ama değilim ama bu asgari ücretle geçinen imkanı yok.
Şu anda ne kadar asgari ücret? on yedi mi?
yirmi iki bin yüz dört lira.
yirmi iki. Yani en az bir kırk olmalı bence.
Biz zorlanıyoruz. Ee, bizim gelir seviyemiz en azından bir asgari ücretin altmış beş yetmiş bin lira civarında olması gerekiyor ki insanlar rahat geçinebilsin.
Sizin asgari ücret beklentiniz?
Yok, yeterli benim için.
Şu an Memnunsunuz şu an.
me- yeterli. Memnunum, evet.
Asgari ücret şu anda ne kadar onu
yirmi iki bin yüz dört lira.
yirmi yediden fazla olacağını düşünmüyorum.
Yaklaşık elli bin lira.
Şu an yeterli buluyor musunuz?
Tabii ki yeterli bulmuyorum. elli bin lira daha az hatta yani.
Bana kalsa tabii elli bin falan da mümkün değil.
Enflasyon yüzde otuz civarında çıkacak. yirmi yedi yirmi sekiz bin lira tahminim.
Yeni yılda asgari ücret beklentim yirmi sekiz bin beş yüz.
En az elli lira olması lazım. İnsanlar geçinsin kızım.
Şu an yeterli buluyor musunuz?
Yo, vallahi ben on altı lira emekli maaşı alıyorum, geçinemiyorum.
Ne kadar diyelim? kırk bin lira.
Beklentim elli de elli yapacaklarını pek düşünmüyorum.
Şu an yeterli buluyor musunuz?
Hayır.
Asgari ücret ne kadar olmalı? otuz, kırk elli kağıt olmalı, altmış kağıt zor. Şey zor yani.
Şu an yeter. Yeni yılda ne kadar bekliyorsunuz asgari ücret?
Yüzde seksen. Nasıl mı? Yeter mi?
Yeter.
Ha?
Yeter.
Verirseler.
Evet.
Ha. Bizim işlemle olmuyor.
Güzel. Çok güzel, iyi gidiyoruz yani. Maşallahımız var. Ekmeğe, bak şu ekmeğe yetmiş beş lira verdim.
kırk bini bulsa çok iyi olur ya. Gerçekten. Çünkü çocuk okutuyorum ben. Çok zorlanıyorum. Aşırı derecede.
İçin yirmi yedi bin iki yüz elli T L gibi yani düşünüyorum.
Asgari ücret ne kadar olur sizce?
elli bin.
Rakam olarak en az otuz olması lazım.
otuz bin liradan aşağı biraz zor kurtarır ama olacağını da zannetmiyorum.
Yani elli, elli olması lazım tabii en az ama tahminim herhalde bir otuz iki otuz üç falan olur.
Civarı bir en az bence kırk milyar olmalı.
Asgari ücret beklentim e, en az elli bin lira olmalı.
Yani baktığında otuz dört otuz beş arası minimum olması gerekiyor.
Bu bütçeyle çok az yani. İnsanlar kırk bin en az olması gerekiyor.
Ne yapacaklar en fazla yirmi altı yirmi yedi bin lira civarında, yirmi yedi olmaz yani yirmi altı civarında olur. Ama bizim beklentimiz en az otuz beş kırk bin lira aralığında olmalı.
Ya en az elli bin lira olması lazım bu ortamda. E, kiralar on beş yirmi bin lira.
Asgari ücret en az otuz olması lazım. otuz olması lazım diyorsun, otuz. Ben onu bunu bilmem. otuz, otuz olacak kesinlikle, Allah kısmet ederse.
Yok yok. yirmi bin lira, otuz bin liradan aşağı olmaması lazım. En az yani.